Evet, bakalım içinden neler çıkacak. Evet, böyle bir oyuncak araba çıktı. Böyle üstüne basılı tutuyoruz, sonra bıraktık. Direkçi bir araba çıktı. Bunları kenara bırakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu sürpriz yumurta açacağız. Acaba içlerinden neler çıkacak? Gerçekten çok heyecanlıyım. İsterseniz ilk sürpriz yumurtamızla hemen başlayalım. Evet, ilk sürpriz yumurtamızdan acaba neler çıkacak? Çok merak ediyorum neler çıkacağını. Bakalım ne çıkmış. Değişik bir şey çıktı ama ne olduğunu hiç bilmiyorum. Evet, şöyle şeylerden çıkmış. Bizde şu var. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncağımızı yaptık. Tavşanla kanguru karışımı gibi bir şey. Çok değişik bir oyuncak. Havaya attığımızda böyle uçuyormuş. Şimdi diğer sürpriz yumurtamıza geçelim. Burada havalı bir sürpriz yumurtamız var. Evet, bakalım içinden neler çıkacak. Şu kutuyu bir açabilirsem. Açamıyorum. Kutu çok zor açılan bir kutu galiba. Evet, şimdi nasıl kutunun nasıl açıldığını öğrendim. Şuradaki boşluğa böyle bastığınızda direkt açılıyormuş. Bir şey çıktı buradan. Bize bir kedi çıktı şöyle bir. Şöyle bir kedi çıktı şuradaki. Şöyle bir kedi çıktı bize. Hemen şimdi yapalım. Evet, böyle bir kukla kedimiz oldu. Merhaba, ben konuşan kediyim ve çok şirinim. Evet, şunu da kenara koyalım. Şimdi diğer sürpriz yumurtamıza geçelim. Burada yaramaz sürpriz yumurtamız var. Evet. Evet, şimdi galiba evet yine aynısı çıktı. Evet, böyle iki tane kedimiz oldu. Biz ikiz kardeşleriz. Biz birbirimizi çok seviyoruz. <laughs> Evet, diğer yumurtamıza geçelim hemen. Bunlar orada otursunlar. Ve bakalım diğer sürpriz yumurtamızdan neler çıkacak. Böyle bir değişik bir şey çıktı. Acaba bu ne? Şöyle bir şey çıktı bize arkadaşlar. Şöyle değişik bir şey çıktı bize. Böyle değişik bir şey. Şimdi onu yapmaya başlayacağım. Evet, şimdi böyle bir şey çıktı. Bu bunun içinde böyle dönüyormuş. Döndürebilirsem. Döndüremiyorum. Evet, böyle dönüyormuş. Şunu da kenara alalım. Şimdi tekrar yaramaz sürpriz yumurtamıza geçelim.
Evet, bakalım bunun içinden ne çıkacak. Yine aynı şey çıkmaz umarım. Yine o şey boşluktan deniyorum ama açamıyorum. Nedense açamıyorum yine. Evet, sonunda açtık. Araba çıktı galiba. Evet, araba çıktı. Evet, arabayı yapalım. Evet, böyle bir oyuncak araba çıktı. Ve çok güzel gidiyor. Ben şunların çıkmasını da istiyorum. Umarım bundan, bunlardan çıkarlar. Evet, şimdi diğer sürpriz yumurtamıza geçelim. Evet, bakalım bundan neler çıkacak. Değişik bir şey çıktı. Şuradan resimlerine bakalım. Bize galiba şu çıktı. Ahtapot gibi bir şey. Galiba bu çıktı bize. Şimdi onu yapmaya başlayalım. Evet, böyle bir ahtapot çıktı. Dur, şunu açalım. Sizlere göstermek istiyorum. Böyle üstüne basılı tutuyoruz. Sonra bıraktığımızda ahtapotun kolları kapanıyor. Bu da güzel bir oyuncak. Şunu da kenara koyalım. Şimdi diğer sürpriz yumurtamıza geçelim. Evet, bakalım bundan neler çıkacak. Çünkü bayağı bir dolu gözüküyor. O yüzden açamıyorum. Çünkü bayağı bir dolu. Evet, sonunda açmayı başardık. Aa, bu şey. Şu kedilerin yanındaki köpek. Ondan çıkmış kukla köpeğimiz oldu bu sefer de. Evet arkadaşlar, böyle bir köpek çıktı. Ben sevimli bir köpeğim. O köpek yakınlarda olabilir. Aha, işte burada. Hemen kaçmalıyım. Evet, bunların ikisini de bırakalım. Şimdi diğerine geçelim. Onlar yoksa durmayacaklar. Şu hamsterın çıkmasını istiyorum. Kedi ve köpeği tamamladım çünkü. Bunun içi de doldurulmuş bayağı. Evet, bunlar durmadığı için bunları kutuya koyduk. Bakalım ne çıkacak. Yine köpek çıktı. Bir tane köpek çıktı. Aa, yine kukla köpek çıktı. <laughs> Demek ki ikiz kardeşlikler devam ediyor. Evet, yeniden böyle bir kukla köpek çıktı. İkiz kardeşimi getirin bana. Hav, hav, hav. <laughs> Ne dediği anlaşılmıyor ama şunu da şuraya koyalım.
Bir tane daha araba çıktı galiba. Turuncu bir şey. Evet, araba çıktı. Bakalım bize e, hangisi çıkmış? Bir tane varmış. O da sadece buymuş. Bize bu uzun olan araba çıktı. Evet, böyle bir tır çıktı. Çok güzel. Hmm. Ve çok da güzel gidiyor. Direkt şu arabanın yanına koyalım onu da. O da orada dursun. Şimdi diğer sürpriz yumurtamıza bakalım. Bakalım bundan neler çıkacak. Değişik bir şey çıktı. Evet, yine o tavşandan çıkmış. Evet, yeniden böyle bir tavşan çıktı. Yine aynı tavşan çıkıyor. Hep aynıları çıkıyor. Evet, yeniden tavşandan çıkmıştı. Bakalım bundan neler çıkacak. Aa, bu ne böyle? Evet, böyle bir oyuncak çıktı. Şöyle böyle bir yüz. Ters çevirince bir daha yüz varmış. Öyle gösteriyordu. Ama ben nasıl olduğunu hiç anlamadım. Evet, şimdi diğer sürpriz yumurtamızla devam edelim. Aa, yine aynı tavşandan çıktı. Anca bundan çıkıyor. Evet, yine aynı oyuncaktan çıktı. Bunu da diğer kardeşlerinin yanına koyalım hemen. Yoksa üzülmesin. Evet, şimdi diğer yumurtamıza geçelim. Evet, bakalım bundan neler çıkacak. Hemen açıyorum. Vay. Yine galiba, evet, yine bundan çıkmış. Hemen onu da yapalım. Evet, yine aynı arabadan çıktı. Ben şu üçünün de çıkmasını istiyordum. Şu çok güzel duruyor. Evet, şimdi diğer sürpriz yumurtamıza geçelim. Bakalım bundan ne çıkacak. Aa, galiba yine tavşan çıktı. Şunlardan çıktı galiba. Evet, onlardan çıkmış. Yine aynı tavşandan çıktı, şu uçan tavşandan. Diğer sürpriz yumurtamızdan umarım aynı şeyler çıkmaz. Başka sürpriz yumurtalar da açacağız. Umarım onlardan da aynı şeyler çıkmaz. Aa, fare de çıktı. Bunu çok istiyordum çıkmasına. Çıktı. Evet, çok istediğim şey çıktı. Sonunda faremiz de geldi. O fareyi bulmalıyım. Aha, kedi orada. Aha, fare orada. Gel buraya farecik. Şimdi diğer sürpriz yumurtamıza geçelim.
Aa! Şu tilki miydi? Bir şeydi bu. Ondan çıktı. Galiba tilkiydi. Ondan çıktı. Bu sefer de tilki çıktı. Galiba bu seriyi tamamlayacağız. Kedi, fare ve köpek serisini tamamladık. Galiba şimdi bu seriyi tamamlayacağız. Arkadaşım, sen uçabiliyor musun? Evet, uçabiliyorum. Peki ya sen? Evet, ben de uçabiliyorum. Hadi uçalım. Diğer sürpriz yumurtamıza geçelim. Aa, bize zürafa çıktı. Şuradaki zürafa çıktı. Bir önceki de ahtapot çıkmıştı. Şimdi zürafa çıktı. Galiba bu seriyi de tamamlayacağız. Hemen onu da yapalım şimdi. Diğer sürpriz yumurtamızdan da böyle bir zürafa çıktı. Merhaba, ben Zürafa Arif. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bu arada Kral Şakir'i bilenler var mı? Yorumları bekliyorum. Oley! Sarı arabadan çıktı. Bir tane de siyah arabamız vardı. Onun yanındaki sarı araba çıktı. Diğer yumurtadan da böyle sarı bir araba çıktı. Umarım bunun serisi tamamlanır. Hmm. Hmm. Direkçi bir araba çıktı. Bunları kenara bırakalım. Yoksa hiç durmayacaklar. Diğer sürpriz yumurtamıza bakalım. Onda neler varmış? Evet. Bu sürpriz yumurtamızdan da Arif'e arkadaş çıktı. Adı iki yüz on altı. Bu da Arif, tanıyorsunuz zaten onu. Kedi, köpek ve fare serisinden yeniden fare çıktı. Bu sürpriz yumurtamızdan da kukla faremiz oldu. Galiba bunlar bayram yapacak çünkü hepsinden iki tane çıktı. Of. Yine şu tavşandan çıktı. Beş tane uçan tavşanımız oldu. Yine aynı tavşandan çıktı. Galiba tavşanlar diyarındayız. Anca tavşan çıkıyor. Açtığımız bütün şey sürpriz yumurtalardan tavşan çıktı. Aa, bize şu tırtıl yok, yılan galiba çıktı. Ne olduğunu tam bilmiyorum ama galiba yılan çıktı. Hemen onu da yapalım şimdi. Bu sefer de yılan çıktı. Çok hoşuma gitti. Bunu döndürüyormuşuz. Bir ses geliyor. Çok hoşuma gitti bu arada. Umarım size de geliyordur. Galiba şöyle döndüğünde kendine sarıyor ve başı dönüyor. Çünkü gözleri bir acayip olmuş. Bunu da kenara koyalım. O kendini orada sarsın.
Daha şu tavşanları görmek istemiyorum. Galiba yine şundan çıktı. Evet, ondan çıkmış yine. Hep aynı şey çıkıyor. Yine aynısından çıktı. İçine tuz koyup denedik şekil çıkacak mı diye. Yine bir sonuca ulaşamadık. Burada fare gibi bir şey var. Ters çevirdiğimizde kaplan var. Bu böyleymiş. İçine tuz koyduk. Yanlış yaptık öyle. Evet, şimdi son sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Araba serisini tamamlayamadık. Ama umarım kırmızı araba ya da gri araba çıkar. Çıkmasını çok istiyorum. Of, yine aynısından çıktı. Evet, bugün yirmi dört adet sürpriz yumurta açtık. Birçoğu aynı çıksa da ben bunları çok sevdim. İki tane aynı seriden yaptık. Beş tane tavşanımız oldu. Bir tane tilkimiz oldu. Ve bir tane de ahtapotumuz oldu. Ve bir tane de ee, şey <laughs> topacımız oldu. Tavşanımız, faremiz, kedimiz oldu. Araba serisini tamamlayamadığımıza üzüldüm doğrusu. İki tane de zürafamız oldu. Onlar çok hoşuma gitti. Ve <laughs> yılanımız oldu. Bu ne ara oraya çıktıysa artık. Neyse, sen orada kal. Şunlardan çıktı ama ne olduğunu anlayamadım. Hala anlayamadım. Bir sonraki videoda başka bir marka sürpriz yumurta açmayı düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.